Merhaba, Bilge Şerit, avukatım. Gaziemir'de oturuyorum. Bayraklı'da çalışıyorum, ofisim burada. Ben dokuz yaşından beri miyop hastasıyım. Miyop olarak iki numarayla başladım dokuz yaşında. Yaklaşık yirmi beş yaşında ameliyat oldum ve bu on yedi yıllık bir süreçte sürekli gözlük kullandım. Hülya Hanım'la aslında herhangi bir yerden duyarak, bir öneriyle vesaire hiçbir şekilde o şekilde olmadı ama kendim araştırdım. Daha ilk küçükken olduğum, yani gözlük kullanmaya başladığım için ve bu uzun süreli bir süreç olduğu için iyi bir doktor olması gerekiyordu. Ben kendim araştırarak Hülya Hanım'ın oradaki yorumlar vesaireyle gayet alanında başarılı ve uzman bir doktor olduğunu öğrendim. Bu şekilde sürece başladık ve bu süreçte de sadece ona kendimi tamamen emanet ettim diyebilirim yani. Ameliyat gayet iyi geçti. Aslında ben genel olarak çok heyecanlı bir yapıda bir insanım ve böyle anında böyle ani gelişen şeylerde biraz tedirgin oluyorum, panik oluyorum, heyecanlanıyorum. Çok rahat geçti ameliyat. Yaklaşık sanırım yani yarım saat bile bulmadı. yirmi yirmi beş dakika içinde ben ameliyattan çıkmıştım çoktan. Ama ameliyatın süreci zaten herhalde on dakika falan sürüyormuş toplamda. Hülya Hanım'ın söyledikleri bu yöndeydi. Gayet rahat geçti. Güzel bir ameliyat geçirdik. Smile lazer teknolojisiyle oldum. Üçüncü nesil lazer oluyor. yedi buçuk numaraydı. İnanılmaz rahatlık veriyor çünkü çevrenizi net görmek harika bir duygu. Şu an bunu yaşıyorum. Çok mutluyum o yüzden. <laughs> Kesinlikle tavsiye ederim. Ben yıllardır hastasıyım zaten Hülya Hanım'ın. Çok samimi, cana yakın, sıcakkanlı ve içtenliği, hani ona koşulsuz bir şekilde güveniyorum, öyle söyleyebilirim. Tedaviyle, doğru yöntemlerle size süreci çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Bana yani o kadar içten ve samimi ki çok büyük bir sabırla bana yanıtlar verdi, içimi rahatlattı bu süreçte. Herkese çok tavsiye ediyorum Hülya Hanım. Kesinlikle Hülya Hanım'ı tercih etmelisiniz.